Evet, bu da Kymco'nun 125'lik Skytown ekonomik olarak tasarruf amaçlı yapılmış bir motor. Gördüğünüz gibi şöyle tipi çok güzel. Özellikle şöyle ön tarafı. 125 cc 11,5 beygir var. 10,5 Newton torku var. Normal 125 cc motorlarda farkı yok, güç olarak aynı yani. Bunun da ön disk frenini sol tarafa koymuşlar. ABS var. Kombine fren koymuşlar öyle. Arkayı sıkınca hafiften de ön fren sıkılıyor. Disk bayağı küçük yani. Tasarruf amacıyla konduğu için motoru 125 cc sıvı soğutma yok gibi yani. Radyatör yok, gözükmüyor. Ön tarafta da arka tarafta da. Tekerleri bayağı küçük. Şehir içinde pratik olur. Arkaya iki tane küçük amortisör konulmuş. Yani kalitesi diğer Downtown'lar kadar yok yani. Kendini belli ediyor. Ekranı güzel. Dijital bir ekran. Fazla bir özelliği yok. Hız, devir, kilometre. Şöyle güzel bir ön cam konmuş. Ön takozlardaki plastik aksamı Downtown'lar kadar kaliteli değil. Ama idare eder. Anahtarlı bir sistem. Anahtarsız değil. Şuraya da bir USB. Çantalı olarak geliyor. Benzin kapağı şöyle açılıyor. İçeriden de böyle elimize almamız lazım. Büyük ihtimal. Şurada da kilit sistemi var. Şeyi az. Paket olarak hemen kapandı. Buraya bir kask anca sığar belki. Belki sığmayabilir geniş olmadığı için. O yüzden arkaya top case ile beraber geliyor. Top case koymuşlar. Bu da bir kask anca var. Top case kaliteli bir şeye benziyor.
Burada da yolcu ayak pekleri. Bayağı kalın.
Ya sen var ya, sen çok tehlikelisin.
Yüksekliği 80 78-80 santim civarı. Alçak. Yani oturması binmesi kolay. Yani 1.70 1.65 civarı kısa boylu insanlar rahat bir şekilde kullanabilir. Görüntüsü güzel. Fazla bir özelliği yok. ABS var. Şehir içinde az yakan 7 litre deposu var. 125 kilo, bayağı hafif. Kullanması, yönlendirmesi kolay. Şöyle güzel gözüken bir ekranı var. Aynaları güzel. Arkayı güzel gösteriyor yani. Oturma pozisyonu güzel. Yani rahat bir motora benziyor. 125 cc, hafif, az yakan, şehir içinde kurye olarak kullanılacak bir motor. Sıvı soğutmalı değil, hava soğutmalı. Ama şekli şemali de yerinde. Şöyle bir çalıştıralım. Evet. Bu da hızlı bir şekilde çalıştı. Direkt çalıştırma var herhalde bunlarda. Gayet sessiz, sakin, pamuk gibi çalışan bir motor.